Selam. Elit bir parti derken hayaller Bekarlığa Veda Partisi, Hayatlar Kına Gecesi.
Bu ne lan? Ah. Ya tutturdunuz parti diye bilseydim ben böyle kına olduğunu o uzun balıklı abiye mi giyerdim?
Ay evladım.
Çocuğu dur ya.
Ah, Bebeğim iyi misin? Keskin bir şey bulup daha fazla acı çekmek istemiyorum. Öldürün beni hadi.
Aa, sakin ol.
Canım benim.
Oğlum dur ya. Aa.
İyisin. Niye öyle oldu? Şimdi Emre e, bekarlığa vedamı annesine söylüyor. Annesi benim annemi arıyor. Annem ağlayarak diyor ki bana, sen bensiz, hani benden habersiz kına gecesi mi yapıyorsun? Ağlıyor. Ben dedim ki anne kına gecesi yapmıyorum. O dedi sen nasıl bunu bana söylemeden yapabilirsin diye ağladı. Ben dedim ki sen de gel o zaman. Tamam dedi. Sonra Birsen anne duydu. Birsen anne sinirlenip o da gelmek istedi. Akrabalarına haber vermiş. Sonra benim annem aile grubundan yazıyor ve böyle tanımadığım bütün akrabaları topluyor ve şimdi bu haldeyim.
Dur bir nefes al aşkım, sakin ol ya.
Ya nasıl nefes alayım? yirmi kiloluk elbise giydirdiler ya.
Ay. Setenay, sormayayım diyorum. Çocuğum. <clears throat> Yani soracağım arkadaşlar, merak ediyorum, engel olamıyorum. Ee, bu bindallı nasıl belirdi?
Emre'nin o pis kız kardeşi getirmiş.
Yılan. Soracağım hesabı.
Ya şöyle düşünebilir miyiz? En azından bak işte hani biraz gelenek görenek bilen bir aile ve kız da hani <clears throat> tamam ben sustum ben.
Yok girme oralara. E, ama tabii biz yine sonuca odaklanalım.
Evet. Çok güzelsin, prenses gibisin.
Ya bak prensesten bile sultanlar gibi olmuşsun gerçekten.
Gözlerim kamaşıyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bak Muhteşem Yüzyıl'daki Hürrem var ya ondan bile güzel olmuş.
Hürrem kim ya? Şimdi bir şehzadeyle evlenecekmişsin gibi duruyorsun. Bak o kadar söylüyorum sana.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Zaten bu bekarlığa veda partisi artık demode bir şey değil mi? Herkes kına gecesi yapıyor. <gasps> Vallahi.
Kına geceleri in.
Evet. Hatta kına gecesinde şey yapıyorlar. Bir de böyle tahtlar mahtlar. Aa tahtı da var.
Tahtı da Melike, tahtı da var.
Ay abla ya kendi kendine havaya girdin. Neymiş bekarlığa veda gecesi mi? New York mu burası?
Hadi annem, hadi hadi. Yürü. Akıllısı yok.
Oğluşum aradı. Yoldaymış. Hadi sen de geç otur güzel kızım. Kına tepsisi de hazırlanıyor. Hadi gel. Hadi geç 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 geç.
Kızlar alın bakayım şunlardan birer tane. Böyle kına yakılırken Setenay'ın etrafına döneceksiniz, tamam? Değil mi? Hadi al, al, al bakayım. Sen de al. Ay hadi.
Ay yok.
Melike. Hı. Sen de bu iş. Onlar ne sizin öyle elinizde? Eyleme gider gibi.
Hiç.
Bakayım bir, bir bakayım.
Aman boş beleş işler.
Bakayım ne yazıyor? Bir bakayım ne yazıyor?
Yani yok. Yok.
Çare tek taş mı?
Şaka. Ne olsun aman. Öyle. Zaten artık kınayı
Getir anne.
getir anne.
Ah oğluşum geldi. Maşallah paşama maşallah gel.
Evlilik sadece bir imzadan biz buraya nasıl geldik Setenay?
Ya onu ben bilemem. Bekarlığıma veda partimi sen annene şikayet ettin çünkü.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bayağı yakışmış ha. Sen bunu al. Arada evde giyersin. Ha?
Ha, giyerim. Hı hı.
Anneciğim bak altını görmeden sakın elini açmıyorsun, tamam mı?
Gelin altınsız elini açmıyor.
Ya sen ne yapıyorsun?
E öyle. Allah Allah, madem yapıyoruz bir şey tam yapalım yani.
Altını getir kaynana.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini
Anneciğim ağlama yahu. Evleneceksin tabii. Evlenmeyip ne yapacaksın zaten?
Annesinin bir Oh. Bebeğim. Ya. Canım benim ya. Ya Setena işte bak ne kadar modern de olsa insan bir duygulanıyor değil mi? Ya.
Ne duygulanması ya? Ya benim hayallerime resmen kına yakıldı şu an. Ben eğlenip dans edecektim ya. Ben ona üzülüyorum.
Ha öyle.
Ha tamam o zaman ya.
Okey. Bir şeyin yoksa. Bay bay.
Bir şey yoksa tamam.
Bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Derin nefes al bebeğim. Biraz gül. Senin gecen hadi. Bebeğim,
Al bakalım.
O ne?
Testi.
Onu yapmam. Hayır, onu yapmayacağım ben.
Şu an bütün genç kızların hayalini yaşıyorsun Setenay. Tatava yapma, kır geç şunu.
Adettendir.
Adettendir kızım. Al amma Nazlı.
Fırlat gitsin bebeğim. Şöyle fırlat gitsin. Hadi. Hadi öfkeni. Öfkeni fırlat hadi. Arkandayız.
Sen de gülme. Gülme, öldürürüm seni.
Tamam gülmüyorum. Setenay. Ya biz ilk buluşmamızda modernizm hakkında falan konuşmuştuk değil mi sen de?